Merhaba. Doğadan gelen gücüyle kalp ve beyin dostu, hücrelerin oksijeni, transdermal ürünümüz Omega Plus'ı tanıyalım. İçeriğinde neler mi var? Krill oil, omega 3, omega 9, vitamin E, vitamin C, astaxanthin, çinko, resveratrol, koenzim Q10. Bu içerik formülden bedenimizin şifalandırmak bir takviyelenme kültürüdür. Vücudumuz nasıl daha sağlıklı kılabiliriz sorusunun cevabını Omega Plus şu şekilde özetler. Kan pıhtılaşmasını önler, kalp ve damar sağlığını desteklemek, beyin hücresindeki zarın oluşumuna etkisi gibi birçok alanda etkisi vardır. Hücrelerde mitokondriyi enerji üretiminde destekler. Hücreleri oksidatif hasardan ve hastalığa neden olan bakterilerden, virüslerden korur. Hücre zarını su sızdırmaz hale getirir. Böbrek üstü lenf bezlerini salgılama gücünü arttırır. Kalp damar akışını destekler. Omega yağ asitleri dünyadaki en kapsamlı çalışılmış besinler arasındadır. Çocukların sağlıklı büyümesini sağlar, yaraların iyileşmesini destekler, doku iyileştirir ve cilt sağlığını korur. Beyin ve göğüs sağlığına katkıda bulunur. Vücutta 200'den fazla enzimin aktivitesini destekler. Kötü kolesterolü düşürür, iyi kolesterolü yükseltir. Vücutta iyileşmeyi sağlayan bu proteinler kıkırdak, kemik ve dişlerin onarımını sağlar.